Değerli basın mensubu arkadaşlar, bugünkü farkındalık programımıza, etkinliğimize katıldığınız için önce size teşekkür etmek istiyorum. Günümüzün anlamı dört Ekim Dünya Sokak Hayvanları Günü, kutlama günü. Ama bizler, biz hayvan severler, bizler gönüllüler bu canlara yeterli bakımı, sevgiyi, sağlığı sağlayamadığımız için bizler bugünü kutlamıyoruz. Bizlerin bugünün amacı evrende insanlardan başka canlıların da olduğunu, onların da yaşam hakları olduğunu insanlara duyurmak, bildirmek. Sokaktaki canlarımızın, popülasyonumuzun üremenin artmasından dolayı bütün belediye başkanlarımızı bakım evleri açmaya, kısırlaştırmaya ağırlık vermeye, kısırlaştırma kampanyasını başlatmasına davet ediyoruz.